Dün gerçekleşen ufak bir etkinlikte Marvel'ın gelecek olan dizilerine dair bazı detaylar paylaşıldı. Aynı zamanda yine CinemaCon'da olduğu gibi buraya katılan davetlilere özel bazı şeyler gösterildi. Daredevil'dan, Agatha'dan ve aynı zamanda Ironheart dizisinden ufak ufak teaserlar gösterildi. Gösterilen bu teaserları insanlar sızdırdı arkadaşlar. Her ne kadar görsel olarak bir sızıntı olmasa da, yani kamera kaydı falan olmasa da insanlar sözlü olarak bunları anlattılar. Ironheart teaserından herhangi bir sızıntı yaşanmasa da Daredevil ve Agatha dizisinden bazı sızıntılar yaşandı. Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Ve dizilere dair açıklanan bazı resmi detayları da değineceğiz. Agatha'dan başlayacak olursak. Öncelikle Agatha dizisinin ismini bugüne kadar sürekli değiştirmişlerdi. Ben Marvel'ın kararsız olduğunu düşünmüştüm ama bu bir P R'mış arkadaşlar. Bu bir reklam çalışmasıymış. Bugüne dek dizinin isminin değişmesinin sebebi dizinin asıl ismiyle alakalıymış. Zamanında WandaVision dizisinde Agatha All Along isimli bir şarkı bulunmaktaydı. Agatha dizisinin ismi de tamamen bu olacakmış. Dizinin isminin sürekli değişmesinin sebebi de onların hepsini yapan Agatha'ydı mesajını vermekmiş. Çok ama çok ufak bir teaser yayınlandı logo için. O logoyu ve teaser'ı sizlere izleteyim. Orada çıkış tarihini falan da veriyor. Daha sonrasında üzerine konuşalım.
Who's been messing up everything?
It's been Agatha all along.
Gördüğünüz gibi dizinin ismi Agatha All Along olacak. Bugüne kadar değişen isimlerin hepsini işte Agatha yaptı falan tarzında mesaj vermek istemişler. Gayet mantıklı. Oradaki şarkıyla da uyumlu olduğu için bence gayet güzel olmuş bu isim. Diğer tüm isimlere nazaran ben bunu tercih ederdim. Onların da bunu tercih etmesi beni memnun etti. Eylül ayı içerisinde Agatha dizisini izleyebileceğiz. Bunun yanında açıklanan detaylara göre dizi sekiz dokuz bölüm civarında olacakmış. Aynı zamanda yayınlanacağı günde iki tane bölüm yayınlayacaklarmış. WandaVision dizisinde olduğu gibi olacak aslında. İlk gün iki tane bölüm yayınlanacak, daha sonraki bölümler hafta hafta tek tek gelecekler. Etkinlikte yapılan fragmanda Agatha'nın Wanda'nın yaptığı büyüden kurtulduğunu göstermişler. Agatha normalde gördüğümüz bir cadı olarak değil de onun yerine dedektif olarak görünmekteymiş. Agatha dedektif olarak bir dosya inceliyormuş. Bu dosyanın başlığına tarih yazmaktaymış. Tarih on üç Ekim'miş. Tarih yazısının yanında da Wanda Maximoff yazmaktaymış. Evet canlar, baya baya bu dosya Wanda'nın ölüm dosyası. Gösterilen fragman ve dosyaya göre Wanda'nın on üç Ekim tarihinde öldüğü doğrulanmış oluyor. Agatha da Wanda'nın dosyasını inceliyor. Öncelikle bu bayağı şaşırtıcı. Fragmanda dahi Wanda'yı gösteriyorlarsa dizi içerisinde Wanda Maximoff'u daha çok görecek, daha çok duyacak olabiliriz. Hatta muhtemelen kendisi son bölümlerde gelebilir. Ama karakter nasıl gelsin, öldüğü doğrulandı falan diyorsun diye soracak olursanız, canlar sanmıyorum Wanda'nın o şekilde öleceğini. En son Doctor Strange filminde mabedin altında kalmıştı evet ama yani sanmıyorum orada öleceğini veya ölmüş de olabilir aslında gerçekten. Belki de Agatha'nın Wanda'nın büyüsünden kurtulmasının sebebi Wanda'nın gerçekten ölmüş olması olabilir. Ama tüm bu yaşananlara rağmen bence biz bu dizi içerisinde eğer Wanda ölmüşse bile Agatha'nın Wanda'yı geri getirdiğini göreceğiz. Agatha ruhlar aleminden oradan buradan hani bir şekilde Wanda'yı tekrardan canlandıracak bence. Ve bu sefer ikilinin arası çok iyi olacak ve Agatha bence Wanda'ya doğru yolu gösterecek, onu iyi biri yapacak tekrardan.
Dizi içerisinde Wanda'yı görmeme ihtimalimiz yok. En son bölümlerde dahi olsa bence Wanda mutlaka geri dönecek. Agatha dizisine dair paylaşılan ve sızdırılan şeyler bu şekildeydi. Resmi fragmanda birkaç gün içerisinde, yani cuma cumartesi günü yayınlanması beklenmekte. Şu birkaç gün içerisinde fragman gelebilir, haberiniz olsun. Bunun yanında Daredevil dizisinden bahsedecek olursak orada da bayağı detay bulunmakta. Öncelikle dizinin resmi logosu paylaşıldı ve ben bu logodan gayet memnun kaldım. Bence gayet güzel görünüyor. Daredevil yazısında New York'un bazı yerleri, binalar falan işlenmiş. Uzaktan baktığımız zaman hoş duruyor. Aynı zamanda açıklanan resmi detaylara bakacak olursak, zamanında Daredevil dizisinin on sekiz bölüm olacağı söylenmişti. O zamanlar çok şaşırmıştık, ulan nasıl yapacaklar falan filan diye düşünmüştük. Yapmayacaklarmış arkadaşlar, bunu resmi şekilde açıklamış oldular. Her ne kadar zamanında dizi on sekiz bölüm olarak açıklanmış olsa bile şu anda dokuz bölüme düşürülmüş. Ve planlanan on sekiz bölümün ikinci sezon dahil olduğu söylenmekte. Yani ilk sezon dokuz bölüm olacak, on sekiz bölüm vaat verdikleri şey ise ikinci sezonda gerçekleşecek. Yani iki sezonun toplamı toplamda on sekiz bölüm olacak deniyor. Güzel, yani yine de iyi, sıkıntı yok. En azından iki sezon göreceğimizin garantisini vermiş oldular bu şekilde, bizim için iyi bir şey bu. Aynı zamanda Daredevil için çıkış tarihi de verdiler. Dizinin ilk sezonu iki bin yirmi beş Mart tarihinde yayınlanmaya başlayacakmış. Ve yine Agatha dizisinde olduğu gibi muhtemelen bu dizide de ilk hafta iki bölüm yayınlanır, daha sonrasında tek tek diğer bölümler gelir. Resmi açıklanan şeylerin yanında sızdırılan teaser'a bakacak olursak acayip öyle detaylar bulunmamakta ama yine de bahsedeyim ben. Daredevil'ın böyle klasik kostümü giydiği bazı sahneler varmış. Yani kendisi She-Hulk'ta giydiği gibi yeşil kostüm giymeyecek, burada kendi orijinal kostümü bulunacakmış. Bunun yanında kanlı bazı aksiyon sahneleri görünmekteymiş. Söylentilere göre Netflix'teki şiddetten, kanlı şeylerden hiçbir şey kaybetmemiş dizi. Olduğu gibi aktarmışlar, öyle söylenmekte. Bir tane sahnede Matt Murdock'a sen nasıl bir avukatsın falan diyorlarmış. O da havalı bir şekilde kırık gözlüğünü takarak gerçekten iyi bir avukat falan diye cevap veriyormuş. Bu tarzda havalı, güzel sahneler gösterilmiş. Agatha'nın fragmanının yakın zamanda geleceğini söyleyebilecek olsak da muhtemelen Daredevil'ın fragmanı yakın zamanda gelmez arkadaşlar. Onun fragmanı Disney'in yirmi üç etkinliğine, yani Ağustos ayına falan bırakılabilir, haberiniz olsun. Veya belki ondan bile sonra gelebilir, artık ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Daredevil'dan gelen detaylar da bu şekildeydi. En son bir de Ironheart dizisinden bahsedeceğim. Onun sadece çıkış tarihi ve logosu gösterildi. Ironheart dizisinin logosunu şu anda görüyorsunuz. Kendisinin de iki bin yirmi beş yılı içerisinde yayınlanacağı söylendi. Ironheart dizisinin her ne kadar yayınlanma yılı belli olsa bile maalesef yayınlanma ayı verilmedi. Ama Mart ayında Daredevil'ın geleceğini düşünecek olursak ve kendisinin dokuz bölüm süreceği söylendi. En az iki ay o götürse, Mayıs ayında falan bitse, Ironheart'te Eylül-Ekim gibi falan vizyonda olur diye düşünüyorum ben. Bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Buraya kadar gelenler varsa teşekkür ediyorum. Sizlerin düşünceleri neler, onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.